Yo yo yo. İkincisini o masaya koydum. İkincisini ona koydum. Üçüncü, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu. Onuncuyu da koyamadım. Da onuncuyu da koydum. Kalan nasıl bir starlar var burada?
Anneciğim onlar hep dışarıdan görünecek ama biliyor musun?
Niye? Alacaklar mı?
Yani herkes arabaya bakacak.
Arkası bizim arabamızı koyamaz. Arabamız kaçar. Değil mi annecik? Anne arabayı gaza bas sonra kaçsın arabacık. Tamam mı anne? Musmak, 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 musmak. Musmak niye çıkmıyor? Lan musmak. Musmak mı onun adı? Onun adı musmak. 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 Musmak.
Arabadan inmek istemiyor musun artık? Yeter bence.
Ya ya, bilmek istemiyorum.
Ama ben inmek istiyorum artık.
Boya boyayalım tamam mı?
Hadi eve gidip boyayalım. Tamam mı?
Bunu da
Tamam. Alalım ikisini de boyayalım. Ama artık eve gidelim.
çünkü kısa bitirmiş bitirmiş sıkıştırıyor.
Bitti hepsi. Sen ne yapıyorsun anneciğim? Ne yapıyorsun?
Sekiz tane alıyorum.
Ne onların adı? He?
Sekiz
Sekiz <laughs> değil anne. Sticker. De bakayım.
Sticker, sticker, sticker.
Sticker.
Açıkladı da
Çok olmadı mı anneciğim?
Ne?
Çok olmadı mı?
Çok oldu.
Evet, bir sürü yaptın, yetmez mi?
Yetmez.
Ama bence yeter. Arabamızın her yeri sticker oldu. Bak direksiyonla bile her yer sticker.
Hayır, sıkı yapacağım.
Ne yapacaksın?
Hayır, sıkı yapacağım.
Her yeri sticker yapacağım. Her yeri sticker yapacağım.
Anneciğim yetmez mi artık?
Ya yetser yetmez.
Doldurdun her yeri.
Birazcık da çakır. Şimdi de iki tane çiçek koyayım. İki tane çiçek seveyim.
Başka ne koyacaksın oraya?
Hepsini koyacağım zaten.
Hmm.
Zaten senin için hepsini koyacağım. Araba güzel olsun diye.
Arabamız güzel mi olsun? Arabamız çok güzel olacak. Ne yapıyorsun anneciğim sen?
Birazcık yüzük koyayım. Yüzük düşüyormuş da yüzük. Yüzük.
Yüzük mü o?
Evet, yüzük düşüyormuş.
Hmm.
Yüzük düşüyormuş bak.
Yapıştırdın mı sen?
Evet, yapıştırıcı daha çok. Yapıştırıcı daha çok. Ama yapıştırıcı bir...
Hepsini arabaya mı yapıştıracaksın?
Evet.
Bir daha sana sticker almayalım o zaman.
Niye?
Arabada olur mu?
Sen bana mı?
Evet, her yeri sticker yaptın.
Ya, yapmak istiyorum.
Çok mu istiyorsun?
Yap. Yapmak istiyorum.
Hmm. Pembe araba, kırmızı araba, yeşil araba, kırmızı araba. Direksiyonda neler var? Bence yeter. <laughs>
Yani girmez. Yetmez. Bu yetmez. Bu da iki yüz doksan dokuz tane. iki yüz doksan dokuz çok az.
Hmm.
iki bin doksan dokuz çok.
Arabadan hiç inmeyecek miyiz?
Arabanın içine inmek, inmek için bunları bitirmem lazım.
Senin onları bitirmeni mi bekleyeceğim ben?
Evet, bitirmemi bekliyorum.
Ama ben eve inmek istiyorum.
Bitmedi daha. Çok az kaldı.
Bir sürü var anneciğim orada küçük küçük.
Bu niye yapışmıyor? Bunun yapıştırıcısı bitmiş. Ama bu yanınki var. Bu yanın yapıştırıcı var. Onun yapıştırıcı var. Anneciğim bak. Bak anne. O ne bak?
Çok güzel o. Harika.
Bayıldım.
Ne şampiyon bayrağını alacağım. İki şampiyon bayrağı alacağım. Bu da siyah şampiyon bayrağı. İki şampiyon bayrağı. Uf.
Yoruldun mu?
Yok.
Yorulmadın mı?
Burada bir balon uçuyormuş. En yükseğe kadar balon uçuyormuş bak. Uçuyormuş balon.
Senin hayal gücünü severim ben.
Sanırım bu buraya yetmiyor. Böyle olsun. Ay burada olsun, düşmesin, düşmesin. Ay ay düşmesin. Düşmesin. Düşmesin, çok güzel, çok güzel. Güzel, düşmesin. Çok güzel. Çok güzel. İyi, çok güzel oldu. İyi.
Ama ben çok yoruldum. Eve inmek istiyorum.
Doyma ya.
Ama eve çıkmak istiyorum artık.
İyi ya.
Evimizi özledim. Ben nasıl süreceğim bu arabayı? Hı? Polisler beni durdurunca ne diyecek acaba? Ne diyeceğim ben polislere? Alparslan mı yapıştırdı diyeceğim.
Hı? Araba.
Evet. Dörtlüleri yaktı.
Ya doğru şey yaptım ben. Çok az kaldı bitmesi.
Az mı kaldı?
Evet. Bitecek sürede olsun. Bitmeyecek sürede çok olmasın. Bitecek sürede de olsun. Hı, bu niye hepsini çıkaramıyorum? Hı, güneş ya. Ne bileyim.
Çıkaramıyordun mu?
Zaten güneş de ama çıkaramıyorum. Araba buradan gidiyormuş. Ay, o bir gitmiş. Araba çabuk hızlanmış. Araba kaybetmiş.
Artık inelim mi arabadan anneciğim?
Niye motor? Ama Ben bunları bisiklet sürecekti. Herkes de bisiklet ikinci olmuş. Bisiklet dördüncü olmuş.
Ne o?
Bisiklet.
Skuter'a benzettim ama.
Evet, senin nasıl sıkıntı? Sıkıntını sana çiçek mi olur? Ha? Sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı. Sıkıntı buraya koyuyorsun. Sonra sıkıntıyı koyacak bir yer yok kalmadı. Atacak bir yere koyabilirim.